Herkese merhaba dostlar. yirmi beş Şubat e, Cuma yine bir İzmir programıyla bir aradayız. Bugün İzmir'de altı koşuluk bir program olacak. Gerek Antalya'da gerekse İzmir'de bugün altı koşu olacak. Yani müşterek bahis harici yedili plase oynayacağımız hiçbir e, bugün koşu olmayacak. Yine altı koşu, yani birinci koşuyla birlikte saat yedide de aynı zamanda e, birinci altılı start vermiş olacak. Gündüz de yine Antalya programı var. Keyifli, ben Antalya yorumlarımı da yine bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Yine ben bugün İzmir için yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. E tabi siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında yine İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. E tabi İzmir'de birinci koşu handikap on altı bir mücadele. Yine döhöv dişileri de has bir yarış. Yamak iki aprantilere ait de bir koşu olacak ki bin altı yüz metre kumda da dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle aynı zamanda Yamak iki aprantiler de bu koşuyla birlikte mücadele verecek. E tabi baktığımız zaman aslında dengeli mücadele gibi gözüküyor ama bugün bir sürprize de imza atabiliriz. Yani önceliğim burada bir numaralı Aydur olacak. E, Safkan son yarışında yanlış hatırlamıyorsam banko vermiştik. Biz de yanıltmadı. Çok güzel bir dereceyle kazanmıştı bir numara Aydur'u. Bugün Erhan Aktuğ idaresinde yine şanslı Safkan'dır. Orta mesafeyi çok iyi koşuyor bir numaralı Aydur'u. Tabi Safkan'ın rakip noktasında yine Muhsin Ok'la iki numara Altınzele rakiplerinin en ufak hatasını burada kesinlikle geri çevirmeyecektir. Yine aynı zamanda Muhsin Ok'un yarış içerisinde bir problem yaşatmaması durumunda sonlarda çok güçlü geliyor Safkan. Yani aslında ben bir ve iki numaralı Safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele gözükse de yerimiz varsa yine dört numara Küşi'ye de yine imkan ve bütçe dahilinde, istek dahilinde bir çarpı atabilirsiniz. Yani bir ve iki numaralı Safkanlara önceliğim, yerimiz varsa dört numaralı Küşi yeterli gibi gözüküyor bu zorlu koşuda. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ana handikap on yedi bir mücadele olacak. dört yukarı İngilizlerde iki bin iki yüz metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında dengeli mücadele. Son yarışında dört numara Brentwood çok iyi koşmuştu. Bugün Nevzat Avcı var üstündeki Safkan'dan bugün çok ters bir koşu gelebilir. dört numara Brentwood'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Aslında baktığım zaman hangi Safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Çünkü günün en zor ve en dengeli koşularından bir tanesi bence bu koşu, çok da güzel bir ganyan elde edebiliriz. Yani dört numara Brentford'la başlayalım. Nevzat Avcı dersinde burada önceliğim olacaktır. E tabi Görkem Özçelik dersi önemli bir taçı temsilcisi. Yine üç numara Baştaner son yarışını mükemmel bir dereceyle kazanmıştı ki en yakın rakiplerine de üç dört boyluk kadar güzel bir fark atmıştır. Bugün tekrar öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Yine rakibi hanesinde iki numara Billy Kid, yine Muhammed Mir Bilgin idaresinde son yarışlarında mükemmel koşuyor yine. E, Safkan öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Ama ben bugün yine beş numara Adahan'dan da yine çok ters bir koşu gelebileceğine inanıyorum. Yine Özcan Yıldırım'la yirmi dört nokta iki gibi mükemmel yakın da bir düzlük sprinti vardı. beş numara Adahan'ı da burada değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani dört numara Brentford'dan iyi bir koşu. Rakip noktasında iki, üç ve beş numara safkanlarında yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Bu dört safkan ayrım yapılmadan kuponlarda bence denenmeli. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü yani handikap on dört bir mücadele olacak. üç yaşlı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da sekiz saf bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabii önemli bir Papa Clem temsilcisi anne kanatlı Müjde ait. Yani kimden bahsediyoruz? Nevzat Avcı idaresinde yedi numaralı Duranhan. Safkan son yarışını mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Yine baktığım zaman çok diri gözüküyor. Yine çalışmaları mükemmel çıkıyor. yedi numaralı Duranhan'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Tabii Safkan'ın rakibi noktasında yine iki numara Prenses Duru yine son iki yarıştır kazanıyor. Yine bugün üstünde Muhsin Ok var. Bu önemli Korintiyan temsilcisinden yine çok çok iyi koşu gelecektir. Yine baktığım zaman beş numara Maybe Mor yine Sinan Özen idaresinde çok geniş oynayacak arkadaşlar. İmkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa değerlendirebilirsiniz. Ben yine Kadir Tokaçoğlu ile son yarışını, son çalışmasını tamamlamış bir numara Fermus yine yirmi üç nokta dokuz gibi mükemmel yakın da bir sprinti var. Safkan'ın önemli Manila temsilcisi. E, muhakkak yine kuponlarda şans verilmesi gerektiğinden yanayım. Yani yedi numara Duranhan'dan bugün çok çok iyi bu koşu. Yine rakipleri noktasında iki, bir ve beş numaralı safkanlarında muhakkak e, kuponlarda şans verilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Çünkü bugün yine bu dört safkan ayrım yapılmamalı. Dengeli zor bir koşu bugün yine koşacak. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana kısa vade altı bir yarış var. dört yukarı İngilizlerde bin iki yüz metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki e, tabii yine baktığımız zaman dengeli mücadele, zor bir mücadele. iki numaralı Sert Yıldırım safkan en son bin üç yüzde İstanbul'da kazanmıştı. Çok ağır grupta kazanmıştı. Ağır e, rakiplerini de geride bırakmıştı ama bugün e, pist İzmir pisti. E, Görkem Özçelik idaresi İzmir'de neler yapacak? Kara e, safkan kapalı kutu son dört yarıştır mükemmele yakın koşuyor. Yani maşallah, maşallah diyelim. E, seri birinciliklerine devam edebilir. Güzel de bir bahar dönemi yaşıyor. iki numara Sert Yıldırım'dan yine bugün çok çok iyi koşu gelebilir. Tabi Safkan'ın rakip noktasını yine Muhammed Mir Bilgin idaresi İzmir'i okuyan bir numara Gürme yine rakiplerinin en ufak hatasını geri çevirmeyecektir. Yani aslında ben bir ve iki numara Safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele ama yine yerimiz varsa yedi numara Best Friend'in de Özcan Yıldırım idaresinde ihmal edilmemesi gereken bir safkan olarak görüyorum. Yani iki numara Sert Yıldırım'dan çok çok iyi bir koşu. Rakibin noktasında muhakkak bir ve daha sonra yedi numaralı safkanların muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın tabelayana, maiden bir yarış var. üç yaşlı İngilizlerde bin dokuz yüz metre kumda da on safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki ben bugün için bir tane safkan önereceğim. Bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım ki o da Erhan Aktuğ'un tercihlediği önemli bir Papa Clem temsilcilerinden son ikincilikleri tatminkar olan bir numara Big Winner bugün sevdiği pist ve mesafede daha önce de bu ikinciliklerinde bile bu grubu geçtiği bu grubu ben bugün bir kez daha geçeceği ve geride bırakacak ve maiden'a veda edeceği düşüncesi içindeyim. Yani günün bankosu olarak bir numara Big Winner. Ben burada bugün rakip göremedim. Erhan Aktuğ'un Aktuğ'un yarış içerisinde bir problem yaşatmaması durumunda günün bankosu olarak değerlendirebiliriz bir numaralı Big Winner'ı. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, satış iki bir mücadele yine Döhöv dört yaşlı Araplarda bin iki yüz metre kumda da on beş safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Yine zor dengeli mücadele. Buradan güzel de bir ganyan elde edebiliriz. Tabi Mustafa Çekidars iki numaralı Oğlum Mutlu. Normalde bu grubu geçmesi beklenir. Kalite safkandır. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. iki numara Oğlum Mutlu'dan Mustafa Çekidars'ta çok çok iyi koşu gelecektir. Tabi safkan rakip noktasında yine son yarışını ölçü almadığım üç numara Tunç'a yine muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Yine on iki numara Dorukan Muhsin Oki dersinde bomboş bir kilosu var. Yine muhakkak safkanı bugün bombada değerlendirirsek iyi olur ve ben son olarak da altı numara Orçun'un kızından da Görkem Özçelik dersinde burada rakip olacağı düşüncesi içindeyim. Yani iki ve üç numaralı safkanları biraz daha ön planda tutsam da yerimiz varsa on iki ve altı numaralı safkanların da muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Arkadaşlar İzmir yorumlarımda bu kadar. Gündüz Antalya vardı. Antalya yorumlarımı bir önceki videomda paylaştım. Değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Yine bir sonraki hafta sonu cumartesi programıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.